Arkadaşlar, Erkenek'te esnaflarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün Ahmet Zeren kardeşimizin dükkanındayız. Ahmet Zeren kardeşimiz Erkenek'te biliyorsunuz kuyumculuk yapıyordu. Deprem sonrası dükkanı hasara yol açtığı için devletimizin vermiş olduğu konteynerlerde hizmetini veriyor. Biz hemen Ahmet kardeşimizin yanına uğruyoruz. Evet arkadaşlar, işte Ahmet kardeşim, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz Ramazan abi.
Sağ olun, Allah razı olsun. İşte arkadaşlar, Erkenek'imizde kuyumculuk olarak Erkenek'imize hizmet veren Ahmet Zeren kardeşimizle beraberiz. Ahmet kardeşim, biliyorsunuz ülkemiz 6 Şubat'ta, biraz daha yaklaşır mısın? 6 Şubat'ta büyük Türkiye genelinde, 11 ilimizde ve Erkenek'imizde meydana gelen deprem sonrası esnaflarımızla birlikte böyle halkımız çok mağdur oldular. Özellikle de burada depremzedelerimiz dükkanların yıkımıyla büyük bir üzüntüye sebep oldu. Hizmet veremiyor duruma geldiler. Tabii gidenlerimiz oldu, rahmetlerimiz oldu. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Onları toprağa gömdük. Allah gani gani rahmet etsin. Kalanlarımıza sağlık versin diyoruz. Ve biz de esnaflarımızı bu arada ziyaret etmeye ihmal etmiyoruz. Dertlerini alıyoruz, sorunlarını alıyoruz, ilgilenmeye çalışıyoruz. Elimizden ne geldiyse çaba sarf ediyoruz. Ahmet kardeşim, geçmiş olsun diyorum.
Ramazan abi, Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Sağ olun. Şimdi bu yeni dükkanımıza da size de öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Allah razı olsun.
Erkenek'imize de inşallah.
İnşallah.
Şimdi Ahmet kardeşim, buradan izleyicilerimizle şöyle aktarmak isteyeceğim bir şeyler varsa.
Şimdi 6 Şubat depremini yaşayanlardan biri benim.
Evet.
Yani buradaydık.
Evet.
Cenab-ı Hak kimseye bir daha göstermesin.
Amin.
Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara sabır diliyorum. Biz esnaflar olarak da tekrar ayağa kalkmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Kalkacağız da Allah'ın izniyle. Biraz zaman ihtiyaç var. Biraz daha sabır. Tabii buradaki esnafların ayağa kalkmasını, buradaki esnafların nasıl bir hizmet verdiğini siz yakinen takip ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve canlı olarak da dünyaya duyuruyorsunuz.
Evet.
Bundan dolayı da emeğinize, yüreğinize sağlık. Size teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Şu anda konteynerde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Ahmet kardeşimiz devletimizin vermiş olduğu konteynerlerde lojmanlar bölümünde eski taziye evimizin hemen arkası bitişiğinde arkadaşlar.
PTT ajantasının arkasında, Levent'in hemen arka tarafında birinci konteyner, çeşmenin dibinde hizmet vermeye devam ediyoruz. Allah ömür verdiği sürece hizmet vermeye devam edeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet abi.
Evet, Rica ederim.
Size de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın abi.
Şimdi Ahmet kardeşim, biz programımızı kapatmadan önce buradan değerli izleyicilerimiz var. Galiba onlara da bir selam sabah göndermek istersin.
Bizi izleyen bütün dostlara, arkadaşlara, sevdiğim insanlara, akrabalara, özellikle Mersin'dekilerine, Mersin Derneği'ne özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bizi hiç yalnız bırakmadılar. Sizin yalnız bırakmadığınız gibi.
Çok doğru.
Sizden onlardan Allah razı olsun.
Çok doğru.
Cenab-ı Hak bir daha da göstermesin inşallah.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederim. Ahmet kardeşim, hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Sağ olasın. Sağ olasın abi.
Şimdi
Müşteriler
Ahmet kardeşim, hoşça kal, esen kal.
Ramazan abi teşekkür ederiz. Allah'a emanet ol.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Emeğine yüreğine sağlık abi tekrar.
Allah razı olsun kardeşim. Çok teşekkür ediyorum.
Sizden de olsun abi, sağ olasın. İşiniz rast gelsin.
Arkadaşlar bir de Ahmet kardeşimizin dükkanı dış cepheden görüntüleyelim. İşte arkadaşlar, Ahmet Zeren kardeşimizin dükkanı eski taziye evimizin lojmanlar bölümünde hemen arka kısmında görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen çeşmenin bitişiğinde.